Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Önemli bilgiler vereceğim sizlere. Yorumlayacağız hep beraber. Tabii bir Egemen Korkmaz geliyor mu? Son durum ne? Egemen abiyle alakalı değerlendireceğiz. İki tane çok önemli isim iddiası var. Bir tanesi Santrofor, golcü bir oyuncu. Trabzonspor takımımızın adı geçiyor. Gene teknik ekiple alakalı değerlendirmeler yapacağız ve takım içerisinde bir sıkıntı oldu. Ama iki tane oyuncu gerçekten dik durmuş. Bu gelen bilgileri sizlerle sizlere aktaracağım. Yabancı falan ama arkadaşlar helal olsun. Ben böyle yabancının <laughs> alnından öperim. Şimdi bütün bu detayları sohbet tadında elimden geldiğince sizlere aktaracağım. Hem transfer gündemimizi konuşacağız hem takım içerisini konuşacağız. Detaylar güzel arkadaşlar. Sizlerden ricam sonuna kadar izleyin. Yorumlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi tabii gündeme baktığımız zaman teknik direktörümüz Bjelica'nın ekibinde bir e, yardımcısının bir tanesi oğlu denildi. Oğlu takım içerisinde girecek. Şimdi arkadaşlar bunlar gayet normal şeylerdir. Türkiye'de de bu tarz teknik adamlar oğulları, işte kardeşleri, akrabaları çalışıyor. Yeter ki onun donanımlı olması. Ben şimdi isim vermeme gerek yok. Aslında herkes biliyor Hikmet Karaman, yardımcısı da Faruk, e, oğlu. Ama benim tanıdığım en iyi analizcilerden bir tanesidir Faruk mesela. Ama oğlu yanında çalışıyor. Şimdi Bjelica'nın da mutlaka oğlu da donanımlıdır. Görevi ne olacak bilmiyorum ama bunlar gayet normal. Bunları biz daha önce yaşadık, çalıştık. Hani e, bazı arkadaşlarımız ya oğlunun ne işi var da falan da filan da burası Trabzonspor diyenler olmuş, bana mesaj atmışsınız. Hani saygı duyuyorum herkesin düşüncesine. Bilmiyorsunuz belki detayları. Yani önemli, güvendiyse veya işini doğru düzgün yapıyorsa neden olmasın arkadaşlar. De, size örnek verdim. Gerçekten bakın ben birçok teknik adamla çalıştım. Milli takım seviyesinde çalıştım. Faruk kadar iyi analiz yapan, Faruk kadar iyi sunum yapan birini görmedim. Buradan da <laughs> selam olsun, izlemiyordur bizi ama olsun, selam olsun. Belki bir yer, bir gün bir yerde görür. Şimdi e, Egemen Korkmaz teknik ekibe girecek mi? Veyahut da Bjelica'nın ekibine bir yerli teknik adam biz monte edeceğiz mi? Bu sorular soruluyor duruyor. Şimdi bir kere hani e, yabancı bir teknik direktörün yanına ben buna karşıyım aslında. Biz yerli bir teknik adamları yanına monte edelim. Onun yanına onu yönlendirecek birilerini koyalım ama ben doğru bulmuyorum. Orada bir sıkıntı yaşanabilir. Bizim Türkiye'de bakın kim gelir, kim gelecek, kim düşünülüyor, kimlere gidiliyor bilmiyorum ama Egemen Korkmaz'a gidildi. Bakın Egemen abi gelse gözü kapalı hiçbir şey demem. Egemen abi gerçekten düzgün bir insandır. Hiçbir şekilde ya ben şu hocayı yiyeyim yerine geçeyim mantalitesinde olmaz. Ama buraya getireceğim bir yerli kim olur çok fazla e, hani bu yapacak şu an benim gözümün önünde canlanıyor. üç dört tanesini tanıyorum. Trabzonspor'umuzun da içinde olmuş kişiler tanıyorum, biliyorum ama konuşmama gerek yok. İsimleri zaten şu an gündemde de değil. Onun için hani birini tak getirelim oraya koyalım yanında ona destek olsun değil abi. Zaten ekibi belli. Kaleci antrenörü Alper Hoca'yı koymuşlar ki Alper Hoca etliye sütlüye karışmaz.
İnanılmaz iyi bir kaleci antrenörüdür. Çalıştığım en iyi kaleci antrenörlerinden bir tanesidir. Dört dörtlük pırlanta gibi. Hatta geldiği zaman son zamanlarda yapılan en iyi işlerden bir tanesi demiştim. Alper Hoca devam edecek ekibinde. Ekibi yavaş yavaş şekilleniyor. Egemen abi konusuna gelelim. Şimdi daha önce sizlere öngörümü yaptım. Çünkü ben Egemen abiyi çok iyi tanıyorum arkadaşlar. Görüştüğümde bir isim. Ama telefonu açıp abi sen ne yapacaksın, geleceğim mi tekrar demem. Sormam arkadaşlar. Bu benim tarzım değil. Hani e, zaten Egemen abi net bir adamdır. Gelmeyeceğini daha önceden kafadan söyledi. Bitti demişti. Ben daha önce de konuşmuştum. Bitti demişti. Şimdi hani e, şu saatten sonra Egemen abi Abdullah Avcı ile beraber çalışırken Abdullah Avcı ile çalışırken hani e, ben tamam ailevi sebeplerden dolayı ayrılıyorum deyip gidip Abdullah Avcı bıraktıktan sonra tekrardan buraya dönecek bir isim değil. Hani ben biliyorum Egemen abi öyle bir şey yapmaz. Düşüncesi şudur: ben bıraktım, şimdi ayıp olur Abdullah Avcı'ya, hani onunlayken bıraktım. Şimdi tekrar dönmem doğru olmaz. Ona hani teknik direktörlük boyutunda mı, yardımcılık boyutunda mı yoksa başka bir görev mi verildi bilemiyorum orasını. Ertuğrul Doğan'ın bizzat kendisini arayıp onunla beraber konuştuğu söyleniliyor. Ve Egemen abi de teşekkür etmiş kibarca ve kapatmışlar telefonu. Israr etme o bu falan değil arkadaşlar. Öyle bir şey olmadığını söyleyebilirim size ama Egemen abinin teknik direktörlük için gene Abdullah Avcı'nın ekibinde devam etmesi kararını verdiği söyleniyor. Şimdi şu da benim kafamı karıştırıyor. Abdullah Avcı'nın ekibinden ayrılıp Abdullah Avcı hayatı boyunca İstanbul'da çalışmayacak. Şimdi milli takımların adı geçiyor. İşte direktörlük falan filan. Milli takım e, boyutunda tamam İstanbul'da orada, orada olabilir ama hayatı boyunca öyle bir şey olmayacak. Hani e, eğer teknik direktörlük boyutunda devam etmek istiyorsa Egemen abinin, ben Trabzon'dan neden ayrıldığıyla alakalı da orada da bir çelişki olduğunu düşünüyorum. Egemen abi konusu da bu şekilde kapandığını tahmin ediyorum. Sizler de öyle düşünüyorsunuz. Benim öngörüm de bu şekilde. Şimdi Bjelica öncelikle arkadaşlar takımımız çok fazla gol yiyor. Şimdi transfere geleceğim hemen. Ufak bir iki bilgi daha vereceğim. Özellikle bayram öncesinde önemli bir gelişme yaşandı. Onu da aktaracağım sizlere. Ee, biz Abdullah Avcı geldiğinde en çok sıkıntımız defanstı. Sürekli pozisyon veriyorduk, gol yiyorduk. Adamlar bir pozisyon geliyordu, iki gol atıyordu. Ne oldu? Abdullah Avcı geldi şunu söyledi. Ben öncelikle savunmayı çözeceğim kardeşim dedi. Biraz sabredeceksiniz bana dedi. Puzzle'ı yavaş yavaş birleştireceğim dedi. O puzzle birleşti. Ertesi sene şampiyonluk geldi. Tabii Abdullah Avcı'nın en büyük artılarından bir tanesi, tabii arka tarafta Nwakaeme'leri falan vardı. Oyunu değiştirebilecek çok fazla oyun vardı. Oyuncu vardı. Gerçekten çok kreatif oyuncularımız vardı. Nitekim hani e, sabrettik falan, finale geldik arkadaşlar. Başarılı, başarılı finali yaptı Abdullah Avcı. Şimdi Bjelica'da yenilen goller, işte atılan goller, onlar bunlar her şeyi kontrol ediyor, her şeyi analiz ediyor ama öncelikle savunma hattıyla alakalı bir e, Özel bir çalışması olduğu ve savunmaya işleme yapacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Öncelikle bizim gol yemememiz lazım. Gol yemezsen zaten bir puanın cepte. Bir kere futbolda bu çok önemlidir. Önce gol yemeyeceksin. Sonra da gol atmaya bakacaksın. Eğer sen gol yersen kafadan geçmiş olsun. Sonra oyun planlamanın da dışına çıkıyorsun. Zaten bizim takımımızın kırılganlığı var. Bu kırılganlığı çözmek istiyorum diyor hoca. Mücadele etmiyor takım. Bu mücadele neden etmiyor? Bunu çözmem lazım. Bir adamın elinden ekmeğini almaya gelen birileri varsa onunla kavga eder. Ben maçı kazanacağım, takımımı şampiyonluğa götüreceğim. Benim elimden kupamı almak istiyor. Benim elimden paramı almak istiyor. Benim primimi almak istiyor diye kavga etmen gerekiyor. Bunun için de Abdullah Avcı, pardon <laughs> Abdullah Avcı diyorum, Bjelica e, takımıyla tekrardan bir araya gelip bunları da çözeceğini düşünüyoruz. Bunlar da konuşuluyor. Şimdi bayramdan önce isim vermeyeceğim. Bir iki tane isim denildi. Çok ciddi anlamda bir para krizi yaşanmış. İşte ödenmemiş, uzun süredir alamadıkları için kulübümüzde bir problem yaşanmış. Kulübümüz onu çözmüş. Çözmüş diyorlar. Bakın bu bir iddia. Arkasından tabii bütün yabancıların hani bir şekilde para beklentisi var. Herkes bir hamle yaptı. İhtar çekenler oldu. Kulübe gidip görüşenler oldu. Son dakika pürüzler yapanlar oldu. Bayramdan önce gene para isteyenler oldu. Ee, tabii birinin parası yatıp ötekinin parası yatmamak adaletli değil. Şimdi Gmamil bizi icraya vermiş. Bütün parasını aldı, yattı baba. Öteki yattı baba. Ama para almayan oyuncular ne yapacak? Bakın ilk kafadan biz sıkıntı yaşadık. Sizlere de söyledim, onun parasını verir, kadroda tutar, oyuna sokarsa diğerleri de devamı gelir abi. Aha burada tamam. Herkes parasını alıyor, herkes yatıyor. Çiftlik maşallah süper, verelim hepimiz, hepimiz paramızı alalım. E şimdi görüyorsunuz dolar kuru artıyor, euro kuru artıyor. Artı bir yer alacağın zaman her hiçbir şey yerinde durmuyor. Oyuncu da bir önce paramı alayım, bir önce yatırım yapayım diyor. Her oyuncu bir ticaret adamı gibi düşünmeniz lazım. Tamam milyonlar kazanıyor, aç mı kalacak iki ay para almazsa diyebilirsiniz. Saygı diyorum ama oyuncu da yanımdaki oynayan adam, kulübede oynayan adam, sakat tribünde olan adam para alıyorsa ben doksan dakika oynadığım zaman, para almadığım zaman ister istemez moralim bozuluyor. Biz yerliler bunu her zaman tolere etmişizdir. Ama Yunanlı abi, elin Yunanlısı diyeceğim. Bakasetas, Siopis. İki tane oyuncu arkadaşlar kesinlikle para muhabbeti yapmıyorlarmış. Kesinlikle sıkıntı çıkartmıyorlarmış. Onlarınkileri verin biz nasıl olsa alırız diyorlarmış. Bu bir iddia. Ya gerçekten alnından öpem, öpmemiz lazım. Bu iki ismi alnından öpmemiz lazım. Bakasetas'a ve Siopis'e helal olsun demek istiyorum. Bunlar bir iddia, altını çiziyorum. Ben bunları kulağımla duymadım. Bunlar bir iddia. Hani birkaç tane gazetecinin muhabbeti bu. Bunlar da ama e, boş bir iddia değil. Yani helal olsun. Zaten Bakasetas'ın, Siopis'in yani e, yapacağını düşünmüyorum. Gerçekten bize birazcık benziyorlar arkadaşlar. Jean Philippe Krasso, Santrafor'da oynayan bir santrafor. Santrafor'da oynayan bir santrafor, kusura bakmayın. Ee, Saint-Étienne'de Fransa'nın ikinci liginde Lig ikide oynuyor. Ya yaşı yirmi beş. Şimdi detayları konuşacağız. Şimdi ben sizlere Maxi Gomez'le alakalı iki gündür videolar çekiyorum. Özellikle sezon sonu aylık e, bekleniyor diyorum ve akabinde de bir santrafor arayışı başladı. Zaten son maçta oyundan çıktı. E, isteyen takımlar var. Ondan bir bonservis beklentimiz var. Onu gönderip daha makul, daha iyi, daha genç, dinamik bir oyuncu istiyoruz. Şimdi Krasso yirmi beş yaşında, bir seksen yedi boy var. Şimdi sol ayağını mükemmel kullanıyor. Adam geçiyor. Mesela Maxi Gomez, Cornelius adam geçemiyorlardı. Adam geçiyor, sol ayağıyla vuruyor, asistler yapabiliyor. Bilekleri çok ince. Teknik kapasitesi çok iyi oyuncunun. Baktım, izledim. Gerçekten yetenekli bir oyuncu. Son vuruşları da gayet iyi. Penaltı da atabiliyor. Duran topa da vurabiliyor. Şimdi Saint-Étienne'de oynuyor. Bu sene yirmi dokuz maçta on altı gol, dokuz asist yapmış. Bundan sonra bir tane de kanat oyuncusu konuşacağız. Ha şimdi Lig birde oynamış. Lig birde yirmi iki maçta bir gol atmış bakın. Lig ikide kırk dört maçta yirmi gol atmış bunları. Saint-Étienne'de bu sene ciddi bir çıkış yakaladı. Hani bu sene attı bunları da. yirmi beş yaşında zaten bu sene çıkışını yaptı oyuncu. Bu sene parlamayı yaptı. Hemen oradan Fil Dişi Milli takımına da gitti. dört tane de Fil Dişi Milli takımında oynadı. Hani e, Saint-Étienne takımında toplam elli dört maçta on yedi gol on tane asist yaptı. Zaten bunun on altı golünü şimdi bu sene attı. Bu oyuncu bana göre kapalı kutu arkadaşlar. Ne kadar e, iyi goller atsa, son vuruşu iyi olsa da Fransa ikinci liginde oynadığı için de birazcık benim için kafamı karıştırıyor. Bu oyuncu bu kadar iyi bir oyuncuysa neden Lig birden bir takım bunu alamadı, neden keşfedemedi diye de düşünmüyor değilim. Belki bu sene patlamayı yaptı. Sezon sonu göreceğiz nereye gideceğini. Ama Trabzonspor takımımızın ciddi ciddi bu isimle ilgilendiği söyleniyor. Bjelica'nın istediği bir oyuncu mu? Scout'un önerdiği bir oyuncu mu? Menajerin önerdiği bir oyuncu mu? Bunu bilmemiz lazım. Benim hani e, Maxi Gomez gibi bir santraforu bırakıp böyle bir santrafora dönmekte çok hani bilmiyorum, hani ikinci ligde oynuyor belki, evet e, orada lig farkı var, kalite farkı var ikinci lig sonuçta ama benim çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. E, aklıma yatmadı gibi diyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Oyuncunu izlediğim zaman çok iyi bir oyuncu gibi gözüküyor. Geçiyor, güçlü, kuvvetli, indiriyor, bindiriyor, her şeyi yapıyor, araya bırakıyor. İçinden geçiyor oyuncunun, kıvrak bir oyuncu, sol ayağını mükemmel kullanıyor ama bilmiyorum, bu şekilde düşünüyorum. Ali Fedara diye bir oyuncu arkadaşlar. Ali, yani okunuşu Fedara diye bilmiyorum. Artık inşallah doğru söylüyoruz. Gambiyalı yirmi bir yaşında bir kanat oyuncusu. otuz sekiz maçta dokuz gol dokuz asist yapmış. Belçika birinci liginde oynuyor. Ben bu oyuncuyu izlemedim. Adı geçiyor. Çok önemli bir iddia değil ama adı geçtiği için ben şu an bu oyuncunun adını aldım. Bir kere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ligde bir Borini var. Bunu unutmamamız lazım. Yaşı otuz bir otuz iki olabilir ama bu isim önemli bir isim. Bizimle adı geçiyor. Son iki maçta iki tane attı. Her geçen gün değerine değer katıyor. Bilmiyorum arkadaşlar transfer politikamızda girer mi girmez mi ama bizim acil bir şekilde hani e, bir önce politikamızı belirleyip sezon başına kampına getirmemiz lazım. Şunu da söylüyor yöneticiler net bir şekilde, kampa gelecek oyuncular diyorlar.
Demek ki yedi sekiz hafta kalmış şurada, altı yedi hafta kalmış. Haziran'ın başında ligler bitiyor. Zaten bir ay sonra da izin, yani bizim elli altmış günlük süre içerisinde yani yedi sekiz oyuncu gider, yedi sekiz oyuncu gelir diye düşünüyorum. Çünkü bir sirkülasyon olacak. Bir bonservis beklentimiz var. Bartra'dan bir var. Maxi Gomez'den var. Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Uğurcan Çakır. Gerçekten önemli detaylar var. Önemli isimler gidip önemli isimler gelmesini bekliyoruz. Ama Gambiya, fil dişi üzerinden gidiliyor. Hani biz hep bekledik ki Avrupa'dan Hırvatistan dedik, işte Polonya dedik, Avusturya dedik ama gene ters köşelerden geliyor bilgiler. Bilmiyorum bunlar hocanın şeyleri mi yoksa yönetimin e, hocaya sundukları mı, yönetimin araştırıp buldukları mı, orasını bilmiyorum ama teknik direktörümüzün şu an ki kısa vadede bir hafta iki haftalık on on beş günlük vadede ben çok transferlerle ilgileneceğini düşünmüyorum. Evet, bir sunum yapmıştır mutlaka. Zaten kenarda beklemiş. Bir sene, bir sene kenarda beklediği için elinde bir portföy olmuş, izlemiş, araştırmış, gitmiştir, canlı görmüştür. Ben bir yere gidersem hangi oyuncuyu alayım? Santrafor'uma kimi getireyim? Bekime kimi alayım? Kafada bir tane teknik direktörün zaten ilk on bir kafasında olması lazım. Hani sözleşmesi boşa çıkacak, dolu işte kimi getirebilirim, hangi oyuncu hani e, takım mesela atıyorum bize geldim, bek lazım. Bek Trabzonspor takımına tak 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 hemen noktalarım belli benim deyip geçmesi lazım ki ben bunu sunumunu yaptığını düşünüyorum. Gene detayları verdim. Yorumlamamı yaptım arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.